I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you want to play tough and want to hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow.
Herkese merhabalar. Scout Tuncalp kanalına hoş geldiniz. Tekrar bir analizle birlikteyiz sizlerle. Bugün size İlkan Sever'in, Altınordu'da U19'da oynayan İlkan Sever'in scout analizini paylaşacağım. Aslında İlkan Sever Altınordu'da yetişen bir oyuncu olma özelliğini taşıyor ve bu akademiden çıkarsa bana göre ilerleyen senelerde etkili bir oyuncu olarak kendini geliştirirse bir açık oyuncusu olarak özellikle Altınordu'da Cengiz'i çıkartması, Emircan son dönemde Barış Alıcı gibi oyuncuları çıkartmasını göz önünde bulundurduğumuzda ikisinin arasında yani Cengiz'le Emircan'ın haricinde işte Barış'ın arasında gidip gelecek bir oyuncu. Bunu niye söylüyorum? Birincisi doğru bir duruşu var saha içinde. Pozisyon çeşitliliği var. Buradan gösterdiğim şeyde açıklarda oynayabiliyor. Yani kanat taraflarında oynayabiliyor hücuma yönelik tarafta. Forvet'te merkezde oynayabiliyor. Bana göre ofansif orta sahada da oynayabilecek kabiliyette birisi. Ve saha içindeki hareketliliği aslında bir lideri andıracak cinsten olduğu için de hücum koordinasyonunu, takım koordinasyonunu sağlayamasa bile hücum koordinasyonu tecrübe kazandıkça sağlayabilecek bir futbolcu olduğuna inanıyorum. Bunun haricinde de tabii ki yaptığı belli başlı pozitif oyun anlayışları var olumlu şekilde. Bunlardan bir tanesi dikine oynamayı başarıyor ve bunu deniyor durmadan. Kanatta da forvette de bunu pozitif denediğini düşünüyorum. Boşluk bulduğunda şut denemeleri yapıyor, isabetli şutlar deniyor. Geriye alıp eğer ki forvet rolündeyse ki bu açıkta da aynı şekilde geriye gelip bağlantı oyununu sağlamaya çalışıyor ve topu 3. bölgeye taşıyacak arkadaşına ulaştırabiliyor. Tabii ki bu isabeti tartışırız ama sık sık yakın oynamaya ve dar alanda oynamaya çalışıyor. Ama açıkta oynadığı zaman top kontrolüne baz aldığım zaman burada da olumsuz tarafı aslında geliştirmesi gereken yönü Top kontrolü dar alanda çok doğru olmadığı için açık olan bir değerlendirme yapabildiği için açık alandaki bir top kontrolüyle dar alandaki bir top kontrolü arasında fark olduğu için bunu söylüyorum. Açık alanda bir top kontrolüyle topu önüne atıp koşmayı hızlı deniyor. Ama bunu dar alanda beceremeyeceği için orada biraz daha geliştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü sanki açık alandaymış gibi pres yediğinin farkında olsa bile tekte topu önüne atıp gitmeyi denediği pozisyonlar var ve burada top kayıpları yapıyor. Bana göre tekte tutup bir çevre kontrolü yapması daha mantıklı ama bu çok sık rastlamadığım maç içinde maçlarını izlediğim zaman sık rastlamadığım ama kritik yerlerde yaptığı top kayıplarından dolayı belirttiğim bir şey. Tabii ki şöyle bir şey var. Hücum üretkenliğine bakmamız gerekiyor. Herhangi bir açık ve forvet oyuncusunun. Buradaki hücum üretkenliğinde zaten belli başlı opsiyonlar var. Bir, oyunu yönlendirebiliyor mu? İki, orta açma becerisi nedir? Üç, şut denemeleri var mı? Ve aynı zamanda da adam eksiltme kabiliyeti nasıl? Adam eksiltme kabiliyeti mevcut. Şut denemeleri yapıyor. Orta açma denemeleri var ve bunları da etkili yaratabiliyor. Ama daha çok içeriye kat etmeyi ve ceza sahasında doğru pozisyon alıp golü düşünen ve golü koklayan bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden de forvette de kullanabilecek bir potansiyele sahip tabii ki. Ben bu oyununu geliştirdiği zaman ve fizik gücü olarak daha direncini, dayanıklılığını ve kondisyonu, çünkü maç içi kondisyonu sık sık belli periyotlarda düşüyor. Belli alanlarda, belli periyotlarda, belli dakikalarda kondisyonunun düştüğünü görüyorsunuz. Çünkü maç içinde kayboluyorsun rakip savunma içinde. Aslında bunu da çözmesi lazım. Yani rakiple boğuşurken aynı zamanda enerjisini korumayı öğrenmeli ve kondisyonunu doğru zaman için harcamayı öğrenmeli. Ama bunu çok sık yapabildiğini düşünmüyorum. Birkaç maçta bana bunu gösterdiğini söyleyebilirim. Ama bu da geliştirilebilecek bir yönü ve buna dikkat ettikçe, daha çok tecrübelendikçe, ki benim düşüncem de kiralanmaya açık ama Altınordu'nun şu anki bu sezonki bulunduğu konumu da baktığımız zaman A takımda da birkaç maç değerlendirilip ondan sonra performansına göre ya kiralanır ya da A takıma monte edilir diye düşünüyorum.
Geleceği parlak olduğunu düşünüyorum. Özellikle Avrupa üzerinde. Ama bunu gösterecek kişi kendisi. İlkan eğer ki doğru adımları atarsa ve oyununu bir tık daha geliştirirse üst seviye liglerde, orta düzeydeki takımlarda da oynama potansiyeli olabilir. Daha üst seviyelere de çıkabilir. Ama bunun için yaşın faktörünü unutmamak gerekiyor ve en azından 21-22 gibi kendi aslını ve potansiyelini göstermeye başlamış olması şart. Şimdiden gösterdiği potansiyeller var ama bunun üzerine koyması gerektiğini düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. İyi günler.